Şu anda tüm dünyada müthiş bir şiddet, vahşet ve kaos yaygın. İnsanlar adeta hipnoza girmiş gibi deccaliyetin etkisiyle birbirlerine saldırıp duruyorlar. Şiddet, huzursuzluk ve gerilim ülkeden ülkeye yayılıyor. İnsanlar bir türlü istedikleri refaha ve huzura kavuşamadıkları gibi giderek daha da sevgisizliğin ve merhametsizliğin ağır yükü altında eziliyorlar. Şimdi bizler Peygamberimizin hadislerine göre yaşadığımız bu dönemin çok özel bir dönem olduğunu biliyoruz. Dünya bu kadar hercümerç içinde çünkü Hazreti Mehdi'nin zuhuruna hazırlanıyor. Artık durum öyle bir hale gelecek ki insanlar ya Mehdi çık ve bizi kurtar diye feveran edecekler. Hazreti Mehdi çıktığında da tüm dünyaya görülmemiş bir sevgi ve Kur'an ahlakı yayılacak. Peygamberimiz tebliğ yaparken nasıl ki şeytandan Allah'a sığınırım, ben buna karşı yakınlıkta sevgi dışında sizden hiçbir ücret istemiyorum demişse, Allah'ın izniyle onun soyundan olacak olan Hazreti Mehdi de insanlardan Kur'an'a dayalı sevgi ve muhabbet dışında bir şey istemeyecektir.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın en önemli özelliklerinden biri Allah'a ve onun tecellilerine karşı duyduğu derin sevgi ve muhabbettir. Onun bu özelliği dünya çapında insanların birbirlerini sevmelerine vesile olacaktır. İnsanlar onun vesilesiyle yepyeni bir bakış açısı kazanacak ve gerçek sevgiyi öğrenip yaşayacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında asr-ı saadette olduğu gibi bir dönem yaşanacaktır. Peygamber Efendimiz bu konuyla ilgili şöyle buyurmaktadır. Küllenmiş duygular bir bir tomurcuklaşacak, çiçek açacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam herkese sevgi ve merhametle yaklaşacak, onun yanında tüm insanlar huzur ve sükun bulacaklardır. İnsanlar arasında kin, husumet, düşmanlık gibi duygular son bulacak, yeryüzüne barış ve huzur hakim olacaktır. Onun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zamanında kurtla koyun bir arada oynayacak, yılanlar çocuklara bir zarar vermeyecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın en önemli vasıflarından biri olan sevgi öğretmenliği sadece insanların değil, denizdeki balıkların, gökteki kuşların dahi ondan razı olacağı vurgulanarak bildirilmiştir. O zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam döneminde yer ve gök ehli, bütün yabani hayvanlar, kuşlar, hatta denizdeki balıklar bile onun hilafetiyle, manevi liderliğiyle sevineceklerdir.